Fabrikamızın ürettiği ana ürün kristal şekerdir. Yan ürün olarak yaş pancar posası, küspe ve melas üretmektedir. Fabrikamız kampanya boyunca buhar kazanında üretilen buharla kendi ihtiyacı olan elektriğini üretmektedir. Bu yıl yaklaşık olarak ihtiyacımız olan yedi milyon iki yüz elli bin kilowatt saat elektrik üretilecektir. Şeker fabrikamızda ham madde temini için Van ve Bitlis illerinde şeker pancarı tarımı yapılmakta olup fabrikamıza bağlı Erciş, Ahlat ve Van'da üç ziraat bölge şefliğimiz denetiminde sözleşme olarak yetiştirilen pancarlar üç adet pancar alım merkezine teslim alınmaktadır. Bu yılki işlenecek pancar miktarı tahmini iki yüz yirmi bin tondur. Çiftçiden pancar almaya yirmi bir Eylül iki bin yirmi tarihinde, şeker üretimine ise iki Ekim iki bin yirmi tarihinde başlanmıştır. otuz iki bin ton kristal şeker üretimi hedeflenmektedir. Fabrikamız bin dokuz yüz seksen sekiz yılında işletmeye açılmıştır. Kuruluşundan bu yana rekor üretim bu yıl gerçekleştirecektir.
Erciş Şeker Fabrikamız bin dokuz yüz seksen sekiz yılından itibaren üretim yapmaktadır. otuz ikinci yıl kampanyamızı bu yıl yapmaktayız. otuz iki yılın bu yıl rekorunu kırıyoruz. Bu yıl çiftçilerimizle teşvikle beraber pancar ekimine yönelmesiyle rekor bir üretim elde ettik. otuz iki yılın en iyi kampanyasını yapmaktayız. E, fabrikamız e, kendi el-, elektriğini kendisi üretmektedir. Kazan dairesinde dört yüz derece sıcaklıkta otuz bar basınçta gönderdiğimiz, e, kızgın buharla türbin dairesinden elektrik elde etmekteyiz. Üretim dönemi boyunca kendi elektriğimizi kendimiz sağlamaktayız.
Burası türbin dairesi. Erciş Şeker Fabrikası türbin dairesi. Ben türbin baş makinesi yardımcısı Ferzanda Coşar. Şimdi türbinimiz e, fabrikanın bütün elektriğini türbin e, üretiyor. Yani kampanya döneminde üç ay sürse, dört ay sürse, beş ay sürse bu kampanya döneminde sürecinde tamamen elektriğimiz kendimiz üretiyoruz. Bu elektriğin e, ülke ekonomisine, il ekonomisine çok büyük katkıları oluyor.